Benim pancarı yeni alınıyor. Biz şunların kim olduğunu buradan hiç bilmeyiz. Şurada sadece numaralar var. Görüyor musun? Şekerde, şurada şekerde, Aksaray'da.
Ben de
Dünyanın yeni e, biz bu bölgeyi ayrıyeten raporlamıyoruz bile. Yani direkt sistem alıyor. Bilgisayarda, dünyanın bilgisayarda muhasebe
Müdürüm bir şey sorabilir miyim? Şimdi burada on beş kademeden geçiyor mesela. Bu on beş
Bizim buradaki çıkan değerimiz neyse zaten şu var. Biz burada öyle bir düşürülme olsa fazla fazla şeker çıkması lazım fabrikada.
Bu normal canım. Şeker oranı bin beş yüz. Çok güzel. Doğru.
Verileri izleyelim. Geçen senenin verilerini de ortaya koyalım. Pancarda getirdiğiniz şeker ne kadarsa zaten bizim ambara koyduğumuz şeker de o. Yok. Ve şu laboratuvar kurulduğu günden beri de iki bin dört yılında kuruldu. Öncesinde öbür, la öbür laboratuvarda da bakın hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde ama burası tamamen bilgisayar kontrollü. İnsanların tamamen inisiyatifinden çıkmış durumda. Tohumdan fark eder, gübreden fark eder, sulamandan, çapalamandan fark eder, iklimden fark eder.
Bak nasıl gidiyor görüyor.
Bizim şurada benim pancarımdaki şeker neyse onun dışında bile
Aldıktan sonra gidiyor kendiliğinden.
Taşını ayırıyoruz. Komple o taşını ayırdıktan sonra ana yıkamadan çıkıyor. Şu kapalı olan yer var ya. Kapalı olan yerden fabrikanın içerisine giriyor. Suya ayrılmış bir şey. Pancarımız yüzünün üç tane, üç tane derin kuyumuz var. Neresi? Fabrika suyunu kendisi üretiyor. Elektriğini kendisi üretiyor. Buharını kendisi üretiyor. Her şeyini kendisi üretiyor.
O ne ya?
Ne bilirlerse
Evet, çalışmıyor. Şimdi hep yağ.
Yani üç yüz bin lira oğlum, ufak bir şey, az bir şey mi?
Şimdi o yönden
Bölge, bölgelerdeki personel durumumuz. Ee, işte on iki bölgede on iki bölge müdürü ve toplam teknik personel olarak otuz yedi kişi, yetmiş çavuş, seksen iki operatör, operatör yardımcısı, beş yüz elli altı da kısa süreli sözleşmeli.
Bu tabii bir başlangıç. İlk defa bu toplantıyı bu sezonda tertiplemiş olduk. Buradaki amacımız eğitim çalışmalarını işte hız vermek, eğitim çalışmalarını daha fazlalaştırmak ve tabii öncelikli olarak da çiftçimiz üzerinde bu eğitim çalışmalarını başlatmak. Dünyadaki gelişmeleri, Türkiye'deki gelişmeleri takip etmemiz lazım, bilmemiz lazım, öğrenmemiz lazım. Ve bunları da kendi bünyemizde uygulamamız lazım. Gücümüz yetmez dediniz. Gücümüz yetmese de gücümüz yetecek şekle gelmemiz lazım. Ee, eğer bunu bu şekilde yapmazsak, yani gücümüz yeter hale getirmezsek, bir müddet sonra e, Türkiye'de e, çiftçi sayısında çok önemli bir azalma meydana gelmesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Son on yılda e, yüzde otuz beşten tarımdan geçimini sağlayanların nüfusa oranı yüzde otuz beşten yüzde yirmi beşe geriledi son sekiz dokuz yıl içerisinde. Bu şu demektir, bu sayı, şey miktar, oran giderek daha düşecek demektir. Onun için de çiftçiliği meslek edinen sizin gibi e, insanlarımızın, e, değerli çiftçilerimizin bu işi hakkını vererek yapmaları lazım. Bu işi sahiplenerek yapmaları lazım. Bu işin boyutunu büyüterek yapmaları lazım. Belli ki işte tabii Bünyan bölgesinin önde gelen çiftçilerisiniz. Biz öyle görüyoruz, öyle değerlendiriyoruz. E bu işi madem yapıyorsunuz, bu işe hakkıyla sahip çıkın. Hakkıyla sahiplenerek yapın. Yani bugün siz yapıyorsunuz, yarın çocuklarınız yapacak, yapmak durumunda olacak. Ama bunu yaparken Hem işte kendinizi geliştirmeniz lazım, hem topraklarınızı büyütmeniz lazım, işinizi büyütmeniz lazım, gelirinizi de artırmanız lazım. Madem dağın başında köyde bu işi yapıyorsunuz, hiç olmazsa insanca geçinecek bir geçim seviyesine, gelir seviyesine de erişmeniz lazım. Bizim Türkiye'deki çiftçimizin de bu işi meslek haline getirmiş insanların da bu işi e, bu şekilde geliştirecek e, gayretleri göstermesi lazım. Bizlerin de bu konuda elimizden geldiği kadar onlara destek vermemiz lazım. İşte bu çerçevede biz bu eğitim çalışmalarını başlattık. Yani bunun başlaması ya sadece fabrikaya gelecek pancarın temiz olması amacına dönük değil. Sizin çiftçiliği e, Avrupa'daki meslektaşlarınız, gelişmiş ülkelerdeki meslektaşlarınız seviyesinde yapabilir noktaya gelmenizi sağlamak için. E, yirmi santimlik bir toprak on beş yirmi bin yılda meydana geliyor. Biz bunu en kaliteli kısmını pancarla beraber fabrikaya getirdiğimiz zaman verimimiz düşecek demektir. Onu artırabilmek için ne yapmamız gerekecek? Basacağız şeyi, gübreyi. Yani gübre de para ve üstelik gübre Türkiye'de üretilmiyor. Türkiye'de üretilen gübre de ham maddesi dışarıdan geliyor. Yani gübre demek bizim paramız, dövizimiz yurt dışına gidiyor demek. Şimdi ne kadar toprağınız kalitesiz hale gelirse kullanacağınız gübre o kadar fazla olur. Gübreye vereceğiniz para o kadar fazla olur. Bu hem sizin kesenizden çıkar hem devletin kesesinden çıkar. Dolayısıyla bütün bunların hepsini düşünmemiz lazım. Hepsine kafa yormamız lazım. Hepsiyle ilgili de çözüm üretmemiz lazım.